Önceki olaylarda dediği gibi sorumlular bulunacak.
Otelin dışında otelle bağı olmayan 7 metrelik kafeteryanın başvuru üzerine verilmiş belgesini otelin 4. katındaki bütün katı kaplayan yangının çıktığı yerin şeyi gibi göstermeye çalışan bir algı yönetimiyle karşı karşıyayız.
Facianın tüm yönleriyle araştırılması, ihmali veya kusuru olanların hesap vermesi amacıyla gerekli soruşturmalar başlatıldı.
Bir yanda yiten 78 can, diğer yanda yanıt bekleyen sorumlu kim sorusu ve rapor tartışmaları.
Doğrular er ya da geç ortaya çıkar. Yağıyor elime, Bolu'daki bilir kişilere. Muğlak ifade yazın. 4. kat diye belirtmeyin. 4. kattan yangın çıkmış yazıyor. Kat diye belirtmeyin, lokanta yazın diye mobbing baskı yapıyorlar. O bilirkişi heyeti eğer yazmazsa başka bilirkişi heyeti isteyelim diyorlar.
Hata, görevini ihmal, usulsüzlük ve açgözlülük sebebiyle milletimize bu büyük acıları yaşatanlar mutlaka yargıya hesap vereceklerdir.
İdari tahkikatla ilgili ben size şunu söyleyeyim, fazla değil, en az 10 gün içerisinde biz bu işi bitiririz. En az. Yani en fazla 10 gün diyorum, düzeltiyorum.
Yerlikaya 10 gün içinde sorumluların açığa çıkarılacağını söylese de iktidarın da muhalefetin de gündemi sorumlulardı.
Sen oteli niye denetlemedin? E kardeşim, 2007 yılında AK Parti Belediyesi bu otele uygunluk vermiş. 2019'a kadar da yönetmişsiniz 12 yıl.
Soruşturma kapsamında işletme sahibi, otel çalışanları ve 3 belediye personelinin içinde bulunduğu 14 kişi gözaltına alınmıştır. Bundan sonra da gereken neyse yapılacaktır.
Erdoğan'la Özel yangın faciası üzerinden karşı karşıya geldi.
Bolu faciasına kim sebebiyet verdi, kim kusuru varsa cezasını çeksin, çekecek. Bu facianın üstüne AK Parti'yi bu işten sıyırmak için kim ne yapıyorsa onun davası da ayrı görülecek.
Hepimizi derinden yaralayan böyle üzüntü verici bir olay karşısında siyaset yapılmasını doğru bulmuyoruz. Birileriyle laf dalaşına girmek her şeyden önce kederli ailelerimize hürmetsizlik olacaktır.
Bu iktidar değişince Bolu otel yangını davası ayrı görülecek. Bolu otel yangını davasında adaleti karartma, vicdanları yakma davası ayrı görülecek.
Ana muhalefetin kimi aktörlerinin milletin acısına saygı göstermek yerine 3 gündür pervasızca sağa sola saldırmalarını sadece esefle karşılıyoruz.
Şimdi Cumhurbaşkanı tabii izlerken gereken neyse yapılacaktır sözünü acaba bu iktidardaki yetkililerin kaç kere söylemişlerdir? Yani sadece Cumhurbaşkanı kastetmiyorum. Ya bir istatistik tutulsa gereken neyse yapılacaktır diye 2002 yılından 2025 yılındayız. 25 yılın ilk ayının içerisindeyiz. Kaç kere söylemiş? 100 kere falan söylemiş olabilir. Keşke ya Google'a sorabilsek ya. <laughs> Değil mi? Ya Google amca şunun bir cevabını ver bakalım bize ya. Yani gerçekten iktidarın en çok kullan gereken yapılacaktır. Gereken yapılacaktır. Şey gibi, yapay zeka gibi. Gereken yapılacaktır. Böyle enteresan. Bu kurtuluş cümlesi ama. Gereken yapılacak. Hiçbir şey de yapılmıyor. Şimdi bu rapor ne olacak? Bu raporu biz saklayacağız tabii elimizde. Şimdi bir soru var. X'te sordum bu soruyu. Ön rapor, işte bu Adalet Bakanı da buna ne dedi? Metin, korsan metin dedi. Ne olur? Bu rapor ne olacak? Tabii ki son rapor önemli, ben de biliyorum ama bu da ön rapor, kayda değer. Burada Bolu Belediyesi falan geçmiyor. Ya dün bir haber kanalından bir muhabir arkadaş mesaj attı. Söylemeyeceğim o haber kanalını. O muhabirin ismini de vermeyeceğim. Ya dedi, yangın dedi 70 metrekarelik yerde çıkmamış mı dedi. Kafede çıkmamış mı dedi. O kanal onu öyle veriyor herhalde. Muhabir bu arkadaş. Yani o kadar zor günlerden, o kadar saçma günlerden geçiyoruz ki bir de hani bu RTÜK'te ceza koymuştu ya, onu da hatırlatmak gerekir. Aslında RTÜK'ün de yayın yasağı koymuştu. RTÜK'ün de bağlı olduğu kuruluş, onu denetleyen bakanlık Turizm ve Kültür Bakanlığı'na bağlı. O da ayrı bir olay. Belki de o Bolu'daki o belgeyi buldular ya, 70 metrekareyi. Büyük bir ihtimalle zaten yasağı kaldırdılar. Sigorta şirketinin de aslında denetlenmesi gerekiyor. Bu oteli kim sigortaladı? Ya her sene sigorta yapılıyor. Adam geliyor oraya ve işte adamını gönderiyor. Oraya bakıyor, buraya bakıyor. Yangın merdiveni çıkışı, sistem çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Sen bunu nasıl sigortaladın arkadaş? Nasıl sigortalayabildin? O kadar çok sorumlu var ki. Hangi toplasan şu anda belki 100 tane bir sorumlu saydık. Hangileri alınacak, hangileri hesap verecek göreceğiz. Ama Cumhurbaşkanı'nın sözüne inanıyoruz. Gereken neyse yapılmalı. Şimdi bir arkadaş da demiş ki Mahsun Kırmızıgül ve Yavuz Bingöl de çağrılacak mı demiş. Yani Mahsun Bey çağrılabilir de Yavuz Bingöl herhalde çağrılmaz diye tahmin ediyorum. Şafak Sezer, Tamer Karadağlı ve Yavuz Bingöl herhalde çağrılmaz. Evet tabii canım, yani Yavuz Bey yani genelde iktidara yakın sanatçılardan ama herkesi çağıracaksın böyle bir durumda o zaman. Açtıysan bu dosyayı, açtıysan.